Tarihin çok eski dönemlere kadar uzanan ve Evliya Çelebi'nin hatıralarına konuk olmuş, Türk boylarının göçler şehri, muzaffer diyar İmranlı. Sultanşehir Sivas'ın en soğuk ilçesi olan İmranlı, eksi yirmi yedi dereceyi bulan soğuklarına rağmen yüreği sıcak insanları ve yanık türkülerinin ateşiyle gelenek ve göreneklerini hala yaşatan nadide Anadolu ilçelerinden biridir. Farklı kültürlerin uzun yıllar kardeşçe bir arada yaşadığı bu topraklar, bir zamanlar Hitit, Pers, İskender, Roma ve Bizans imparatorlukları hakimiyetinde kaldığı bilinmektedir. Malazgirt Savaşı sonrası Bizanslılarla yapılan antlaşma gereği Türk idaresi altına girdiği kaynaklarda belirtilir. Danişmentliler, Selçuklular, Kösedağ Savaşı sonrası Moğollar, Eretna Beyliği, Kadı Burhanettin ve sonrası Osmanlılar İmranlı ve çevresinde hüküm sürmüştür. İmranlı dağlık bir yapıya sahiptir. Arazi genellikle bozkır olup tepelerden oluşmaktadır. İlçenin kuzeydoğusunda bulunan Kızıldağ, üç bin yirmi beş metre yüksekliğiyle gökyüzüne el uzatmakta. İlçenin güneyinde Çengelli Dağı iki bin beş yüz doksan altı metre yükseklikle ben de sen kadar heybetliyim der sanki Kızıldağ. Kızıldağ'ın eteklerinden doğan ve Türkiye'nin en uzun nehri olan Kızılırmak ise serin sularıyla bu görkemli tabloyu tamamlar adeta.
Tarım ve hayvancılık alanında önemli bir yere sahip olan ilçe, büyükbaş küçükbaş hayvancılığın yanı sıra iki bin on yılında kurulan alabalık çiftliği ile de bölgede önemli bir ekonomik gelir kaynağı olarak öne çıkmaktadır. Yine İsviçre'nin Saanen Vadisi'nde yetişen bir süt keçisi ırkı olan Saanen keçisi, İmranlı'da bir çiftlikte yetiştirilmekte, süt ve süt ürünleri endüstrisine katkı sağlamaktadır. Bölgede yapılan dorak peynirinin lezzeti damaklarda kalıp arz edilecek türdendir. Tarım alanında tahıllar, yonca, korunga, fig, tritikale, arpa, buğday, nohut yetiştirilmektedir. Ayrıca Ardıçalan köyünde ceviz fidanlığı kurularak bölgeye ekonomik alanda güç kazandırılması hedeflenmiştir. Türkiye'nin güzel ve en doğal ballarının üretildiği ilçe, arıcılık alanında da gelişmiş bir yapıya sahiptir. Acıdere Irmağı'nın zengin bitki örtüsü ve ormanlarının olması, ayrıca Çengelli Dağı'nda görülen balözü bitkileri ilçede üretilen balın kalitesini artırmaktadır. iki bin bir yılından itibaren aktif olarak faaliyet gösteren Tuzözü Tuzlası ise yüz otuz senelik bir geçmişe sahip. Burada birinci sınıf tuz üretimi yapılarak yöreye gelir kaynağı olmayı sürdürmektedir. Her mevsim ayrı bir renge bürünen, her baktığınızda tablo gibi diyeceğiniz, derin nefes alarak ciğerlerinizi temiz havayla dolduracağınız yaylaları İmranlı'nın muhteşem güzellikleridir. Çalıyurt köyü içerisinde bulunan Kızıloluk Yaylası gürül gürül akan sularıyla, yemyeşil görüntüsüyle ömrünüze ömür katacak doğa güzelliğidir. Karacaören Kerimler Yaylası, Karacaören Köyü sınırları içerisinde Divriği sınır bölgesinde Çengelli Dağı yamaçlarındadır. Sürü sahiplerinin gözdesi olan yaylaya yöre halkı dışında Erzincan ve Diyarbakır illerinden de sürüler getirilmektedir. Küçükbaş hayvancılık için ideal yer olarak gösterilmektedir. Karacaören Kerimler Yaylası'nda anıt ağaçlarının varlığı da bu bölgeyi daha bir değerli kılmaktadır.
İmranlı'nın Toptaş Köyü üzerinden rahat ulaşım imkanı sizi bu doğa harikası yere götürecektir. Bahtiyar Köyü yaylası esintisiyle teninizde küçük ürperişler uyandırırken Yeşil Göl'de zümrüt yeşili rengiyle sizi büyüleyecektir. İmranlı ilçesi, Koruköy sınırındaki Çatma Yaylası, Suşehri ile de sınırdır. bin dokuz yüz metre yükseklikte olan Çatma Yaylası, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın mekanıdır. Tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış İmranlı, gerek doğal, gerekse tarihi güzellikleriyle de bölgede dikkat çekmektedir. Doğa severler için vazgeçilmez ormanları, doğa yürüyüşü ve kampçılık için ideal yerler olarak bilinmektedir. Ortaköy Ormanı, İmranlı'ya yirmi sekiz kilometre mesafede olan çam ormanıdır. Özellikle yaz aylarında doğa yürüyüşü ve kampçıların uğrak yerlerindendir. Bir ağaç düşünün, sizi bin yıl öncesiyle buluştursun. Gövdesinde, dallarında binlerce yüzün anısını saklasın. Karşısında durun, sadece izleyin. Bir süre sonra sizinle konuştuğunu hissedeceksiniz. Belleğinden size de bir şeyler anlatacaktır. Yeter ki bakmasını, dinlemesini bilin. Bozkır'ın göbeğinde bir tepede kendisine güzel bir mekan bulmuş ve olduğu yerden aşağıları, evleri, insanları, hayatı izliyor. Karacaören Anıt Ağacı. dokuz yüz yaşında boylu ardıç. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın anıt ağaçları listesine aldığı Karacaören köyünde Ali Baba adıyla anılıp kutsal değer olarak görülen anıt ağacı tarihe tanıklık etmekte, Selçuklu ve Osmanlı Devleti'ni görmüş, Cumhuriyeti görmüş ulu ağaç, anıt ağaç.
Siz de tarihe dokunup sarılmak isterseniz Anıt Ağaç Ali Baba sizi de kucaklayacaktır. İmranlı'nın geçmişine tanıklık eden Şehit Melayip Erdoğan Parkı içerisinde tarihi çeşme, ilçenin bir başka kültür zenginliklerindendir. Üzerinde bulunan Osmanlıca kitabeden nokta kumandanı tarafından dönemin savaş ortamına atıfta bulunularak bin dokuz yüz on üç yılında yaptırılan çeşme, bin dokuz yüz otuz üç yılında Cumhuriyet'in onuncu yılı anısına restore edilmiş ve bir kitabe daha ilave edilmiştir. İki farklı kitabesi olan yüz sekiz yıllık çeşme, bu özelliğiyle ender tarihi çeşmelerdendir. İlçede geçmişin tarihi izleri bugün bile hala varlığını korumaktadır. Karacaören köyünde bin dokuz yüz dört yılında yapımına başlanıp savaşlar nedeniyle ara verilen çalışmalar sonrası bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında eğitim öğretime açılan Sibyan Mektebi, son dönem Osmanlı çalışmalarından biri olup Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın emriyle yapılmış, yüz on yedi yıldır tarihimize ışık tutmaktadır. Moloz taş kullanılarak dolgu teknikleriyle yapılan kapı ve pencere kemerlerinde kesme taş işçiliğiyle dikkat çeken Sibyan Mektebi, Cumhuriyet döneminde de eğitim müessesesi olmuştur. Türk kültüründe mezar taşları ve orada yatanlar önemli yer tutar. Mezar taşlarındaki motifler sizinle konuşur adeta ve orada yatan kişi hakkında bilgi verir. İmranlı'ya otuz kilometre mesafesi olan Cerit ve Arık köylerinde bulunan mezarlıklar da Türklüğün Anadolu'daki mührü sayılır. Buradaki mezar taşlarındaki motifler ve taş işçiliği görülmeye değerdir. İmranlı'yı gezdiğinizde yöre insanının hoşgörüsünün, sevgisinin, barış ve kardeşlik anlayışının farkına varırsınız.
Gam elinden benim zülfü Peykan değdi.
Ortaköy Cemevi yaklaşık iki yüz yıllık bir tarihe sahip, yirmi beş kilometre mesafede olan yapı Alevi Bektaşi kültüründe önemli bir yere sahiptir. Birlik beraberlik halinde yaşayan halk, cemevine de sahip çıkmıştır, camiye de.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır.
İmranlı ilçesine yirmi kilometre uzaklıkta Uyanık Köyü Camii, bin yedi yüz seksen yedi yılında Hüseyin Efendi tarafından yaptırılmış, cami ilçedeki en eski cami olup bugün hala ibadete açıktır. Bazen insan eliyle yapılan ürünlere hayran kalırız. Bazen de doğal olarak yeryüzünde oluşmuş var olana. İmranlı ilçesi Boğazören köyünde yer alan kayalıkları görenler bu doğal güzellik karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Boğazören kayalıkları köyün doğusundan beş yüz metre mesafede başlıyor. Zara ilçesine kadar uzanıyor. Yaklaşık otuz beş kırk kilometre bir uzunluğu var ve bazı yerlerde yüksekliği elli altmış metreye ulaşıyor. Bu doğal ve mucizevi yapı Çin Seddi'ni andırıyor. Boğazören kayalıkları, deniz fosili parçalarını milyonlarca yıllık tarihi bünyesinde barındırıyor. Doğa severler için eşsiz bir eser, arkeologlar içinse önemli bir araştırma alanı. İmranlı ilçesi Yürektaşı Köyü Ayranlı Mezrası sınırları içerisinde kendine özgü kaya şekilleri olan Haşan Kayalıkları, tırmanışa uygun kaya bloklarına sahiptir. İlçeye altmış kilometre mesafesi olan yerde doğa yürüyüşü, tırmanış, dağcılar için mükemmel mekandır.
İmranlı zengin bir mutfak kültürüyle de bölgede ön plana çıkmaktadır. Mutfak kültürünün bu kadar zengin ve güzel olmasının sebebi geçmişini koruması ve damak zevkini bugüne kadar taşımış olmasıdır. İmranlı ve köylerinde yapılan yemeklere baktığımızda Anadolu'da her yörede unlu, bulgurlu yemekler ön plandadır. Burada da unla yapılan yemekler dikkat çekiyor. Herle çorbası, uğut, kavut, yarma aşı, tarhana, keşkek, düğülcek çorbası, hasıda tatlısı, peskütan çorbası, haşıl yemeği, zirfet, diğer adıyla babika, yörenin yemekleridir. İlçe, geçmişin kültürel birikim ve zenginliğini pek çok yönden hala korumaktadır. Özel günlerde giyilen ata kıyafetleri geleneği bunun en önemli örneği. Ayrıca yine özel günlerde, düğünler ve sünnet düğünlerinde İmranlı dik halayı, üç ayak, sarhoş halayı, akçik halayı, Sivas ağırlaması, Temur Ağa oynanan oyunlar arasındadır.
Seyyah olup şu alemi gezerim.
Sivas, aşıklar, türküler diyarıdır. Her ilçesinde, her köyünde neredeyse aşık yetişir. Bunlardan bazılarının sazı, sözü Türkiye'yi dolaşır, bazılarınınki daha gerilerde kalır.
Gün akşam oldu. Kendi efkarımla yar yar okur yazarım. Bir dost bulamadım, Gün akşam oldu. Kendi
Asıl adı İbrahim olan Kul Himmet Üstadım da sözünü Türkiye'ye ulaştıranlardandır. İmranlı Aydoğan köyünde bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında doğmuş, Türk halk edebiyatına ölümsüz eserler bırakmıştır.
kulüme üstadım ummana dalam. Kulüme üstadım ummana dalam. Gidenler gelmedi bir haber alam.
Burası yaşam kaynağı serin suların diyarı, Kızılırmak'ın doğduğu topraklar. Anadolu'nun ortasında gelenekleriyle ve inanışlarıyla özgün bir hayat yaşanan ilçe, doğa güzellikleri, sıcakkanlı insanları, doyumsuz tarihi ve eşsiz kültür hazineleriyle siz değerli ziyaretçilerini beklemektedir.
Bir dost buldum ama tez akşam oldu.